Merhabalar. 2021 senesini tamamlayıp 2022'ye girdik artık ve 2021 senesinin en iyi 10 filmi videosuyla karşınızdayım. Sinema yılı nasıl bir sinema yılıydı 2021 dersek, 2020'nin tabii ki pandemi nedeniyle birçok filmi ertelenmiş, vizyona sokulmamıştı, sinemalar kapalıydı ve hani bizim hayatımızın en kötü yılıydı belki ama sinema için de çok çok kötü bir yıldı. Ve 2021'de hem 2020'de çekilip vizyona giremeyen hem de yeni çekilen filmler vizyona girdi. Mükemmel diyebileceğim film sayısı, çok iyi diyebileceğim film sayısı gerçekten 2-3'ü geçmiyor. Öyle harika bir sinema yılı değildi. 2019 kadar böyle modern başyapıtların çıktığı bir yıl değildi. Ama sayı olarak en azından ortalama üstü filmlerin sayısı bir hayli çoktu. O açıdan da yani ortalama üstü bir yıldı diyebiliriz. Ortalama bir yıldı da diyebiliriz, bilemiyorum. Ben de bu yıldan en sevdiğim 10 filmi sizler için derledim. 10. sırada Le Petit Maman var. Fransız yönetmen Céline Sciamma'nın son filmi. Tabii bir önceki filmi bir modern başyapıttı, Portrait of a Lady on Fire. Çok da görkemli bir filmdi açıkçası. Onun bu görkeminin üzerine çok daha sade, çok daha basit bir hikayeyle karşımıza çıkıyor. Bunun da bir dezavantaj yarattığını söylemek lazım. Tonlardaki o farklılık bu filmi çok daha sönük gösterme eğiliminde. Ama bu filmin de son derece sıcak ve samimi bir film olduğunu söyleyebiliriz. Yalnız bir çocukluk geçiren Nelly, anneannesinin ölümü üzerine ailesiyle birlikte o evi boşaltmak için, eşyaları toplamak için bir kır evine gidiyorlar. Ve orada annesinin de birkaç günlüğüne uzaklaşmasıyla Nelly iyice yalnız kalıyor. Ve kendisine hayali bir arkadaş ediniyor. Bu hayali arkadaş da kendi annesinin çocukluğu. Evet, dediğim gibi 72 dakikalık süresinde çok çok da böyle samimi, kısa, basit bir öykü anlatıyor belki ama istediği duyguları size yansıtmayı başarıyor bu film. O yüzden benim listemin 10. sırasındaydı Petite Maman. Listenin 9. sırasında Paolo Sorrentino'nun filmi Hand of God var. Netflix'te yayınlandı film. Yapımcıları Netflix. 1980'li yılların Napoli'sinde geçen bir büyüme hikayesi aslında. Odağına Fabio isimli bir karakteri koyuyor. Genç bir çocuk Fabio ve sinemaya ve futbola özellikle tutkusu var. Fabio'nun işte hem büyümesini, cinselliği keşfetmesini, hem aile ilişkilerini anlatan bir film. Çok çok iyi başladığını düşünüyorum filmin. Çok ilgi çekici başladığını, rengarenk başladığını düşünüyorum. Ama Birinci saatin sonlarına doğru önemli bir olay var. O kırılma noktasından sonra film tamamen dağılıyor. Böyle sanki birbirinden bağımsız skeçlerin arka arkaya eklenmesine dönüşüyor. Yani ilk yarısındaki o müthiş kurguyu devam ettirebilseydi çok çok daha üst sıralara koyabileceğim bir film. Benim için giderek böyle dağılmaya başladı ikinci yarısında. Fellini'nin Amarcord'una birçok yerde hani benzediği doğru. Bence zaten Sorrentino Fellini'yi çok seven bir yönetmen. Ona böyle göndermelerde de bulunuyor zaten filmin içinde. Oradan esinlenilmiş belli ki. Dediğim gibi çok iyi başlayıp ikinci yarıda hafif dökülen kurgusu nedeniyle 9. sırada. Ama yine de izlenmesi gereken bence gayet keyifli filmlerden bir tanesiydi bu yıl. Hand of God. 8. sırada Jane Campion imzalı Power of the Dog var. Bir neo-western bu aslında. Karakter odaklı bir neo-western. Böyle kaba saba, böyle aşırı maskülen ama hani gerçekten sevimsiz bir adam var. Phil. Phil'in abisi yeni bir evlilik yapıyor ve yeni eşi ve o eşinin eski ilişkisinden olan çocuğu onunla beraber yaşamaya başlıyorlar. Ama onlara da böyle aşırı derecede sert, böyle zulüm dolu günler geçirtiyor bu Phil. Ama onun da bu sertliğinin altında aslında geçmişinden kırılgan bir yapısı olduğunu öğrendiğimiz bir hikayesi var. Karakter çalışmaları güzel. Bu karakterlerin aralarındaki çatışmaları iyi işliyor. Bir güç çatışması yaratıyor yani tabanında. Ve karakterler gerçekten iyi işlendiği ve iyi oynandığı için de sizi ikna ediyor. Benim için güzel bir filmdi. Hani harika bir film miydi? Hayır, öyle değildi ama Benedict Cumberbatch'in oyunculuğu mesela filmi gerçekten çok izlenebilitesini arttırıyor. Belki de kariyerinin en iyi performanslarından bir tanesini sunuyor. Keza Kirsten Dunst ve Jesse Plemons da öyle, çok iyilerdi. Bence gayet izlenebilir bir film olmuş. Netflix'te izleyebilirsiniz. 7. sırada İran'a gidiyoruz. A Hero, Kahraman orijinal adıyla. Asghar Farhadi filmi. Farhadi'nin son filmi Everybody Knows. İspanya'ya gitmişti ve gerçekten kariyerinin en kötü filmini çekmişti. Olumsuz da eleştiriler almıştı. Bu sefer Cannes'da Grand Prix aldı bu filmiyle. İran'a dönmek ona yaramış gerçekten. Bunu söyleyebilirim. Rahim isimli bir karakteri izliyoruz bu filmde. Rahim borcunu ödeyemediği için hapse girmiş ve 2 günlük bir izinde hapisten dışarı çıkıyor. Sevgilisi bir çanta bulmuş ve çantanın içinde altınlar varmış. Rahim bununla borcunu ödemeyi düşünüyor önce ama sonra vicdanı el vermiyor ve çantanın gerçek sahibini aramaya başlıyor. Ve bu arayışın ardından bir anda kahraman ilan ediliyor. Cezaevi kendi kötü reputasyonunu düzeltmek için bu olayı kullanıyor. Başka dernekler işte yardım etmeye çalışıyor, para toplamaya çalışıyor ve Aslında burada bu post-truth dönemini anlatan bir hikaye ortaya çıkarıyor Farhadi. Ve sosyal medyanın bir insanı, yani gerçek kavramıyla çok ilgilenmeden nasıl kahraman yapabileceğini veya nasıl çok kötü bir insan gibi lanse edebileceğini, ne kadar bu gerçek kavramının anlamını yitirdiğini, eğilip bükülebildiğini güzel bir şekilde yüzümüze vuruyor. Ben tek eksiklik olarak filmde bir borç olayı üzerinden şekillendiği için anlatı ve borçluyu bu kadar derin bir şekilde görürken, izlerken alacaklının çok çok az, böyle çok az derinlikli bir şekilde anlatılmasından rahatsız oldum. Eski filmlerindeki gibi Bir Ayrılık veya About Elly, Salesman'daki gibi böyle bir açmaz yaratma konusunda bu tek taraflı anlatı çok başarılı olamıyor bence. Çok derinleştiremiyor. Ama yine de dediğim gibi sosyal medya eleştirisi çok kuvvetliydi. Ve yani İran'a dönmek gerçekten ona yaramış. 6. sırada Annette var. Leos Carax'ın filmi. Adam Driver ve Marion Cotillard oynuyor. Leo Carax Kutsal Motorlar'dan sonra Annette ile karşımıza çıkıyor. Ve burada bir tane komedyen ve bir tane de opera sanatçısının aşklarını anlatıyor. Ve daha sonra çocukları Annette dünyaya geliyor. Fakat Annette dünyaya geldikten sonra ilişkileri bir yıkıma sürükleniyor ve ikisi de farklı şekillerde Annette'i, yani kendi çocuklarını istismar etmeye başlıyorlar. Bu hikaye çok da böyle derin, klasik bir hikaye değil aslında, yani derin bir hikaye değil aslında, klasik şekillerde ilerliyor diyebiliriz. Ama bunu bir müzikale çeviriyor Carax ve gerçekten de işleyen bir müzikal olduğunu söyleyebilirim. Özellikle Adam Driver'ın oyunculuğunu çok beğendim. Ve yönetmenin özgün anlatımı zaten onun en iyi yaptığı şeylerden bir tanesidir. En özgün filmi değil belki, bir Kutsal Motorlar, bir Köprü Üstü Aşıkları değil. Ama yine de başarılı bir şekilde ilerleyen ve gerçekten seyircinin beklentileriyle yer yer ustaca oynayan bir film olmuş Annette. Müziklerini de beğendim gayet. Tek sorunu şu, 6. sırada olmasının sorunu şu bana göre. İkinci yarıda bu filmde de temponun çok düştüğü, yer yer böyle iyice uzadığı kısımlar olmuş. Bana kalırsa kurgusu ikinci yarıda birazcık daha iyi yapılsaydı çok daha yüksek yerlerde olabilirdi Annette. Listenin 6. sırasında yer aldı. İzlemenizi tavsiye ederim. Listenin 5. sırasında bir Marvel filmi var. Spider-Man No Way Home. Ayrı video çekmedim bu filme. O yüzden spoilerlı olacak bu kısımlar. Eğer filmi izlemediyseniz bu filmin kısımlarını atlayabilirsiniz. Tabii çocukluğumuzda Hepimiz Tobey Maguire'ın Spider-Man'iyle, onun filmleriyle izleyerek büyüdük. En azından benim neslim, benim arkadaşlarım. Ve üstüne işte Andrew Garfield gibi iyi bir oyuncu ama kötü filmler yaptı o sonra ona. Ve yepyeni bir yola sokmuştu Marvel karakteri. Tom Holland'la daha genç, daha böyle liseli şakaları üzerinden ilerleyen bir Spider-Man. Onun karakterinin oturma hikayesinde bir de Marvel evreninin multiverse'e girdiği dönemde 3 Spider-Man'i birleştirmek, eski kötü adamları işte Alfred Molina'nın Doktor Ahtapot'u olsun, Green Goblin olsun, Willem Dafoe'nun ustaca oynadığı yine harika bu filmde. Bu karakterleri bir araya getirmek kağıt üstünde zaten harika bir fikir. Ve şunu da kabul etmeliyim ki bunu yaptığı zaman film zaten çok yukarıda ve çok avantajlı bir şekilde başlıyor. Zaten önceki filmlerden bildiğimiz, sevdiğimiz karakterleri alıp buraya getirmesi, onların zaten arka planının çoktan oturmuş olması filmin büyük bir avantajı. Filmde ben senaryoyu aşırı derecede beğenmedim bu arada. Kötü adamlarla ilgili çok takıldığım noktalar oldu. İşte filmin ilerlemesi için alınan bazı kararlar, Doctor Strange'in kullanılması, Spider-Man'le arasındaki ilişki bazı yerlerde beni hiç tatmin etmedi. Ama bunları çok fazla umursamadım. Çünkü film nostalji duygusunu, işte o 3 Spider-Man'in bir arada oluşunu, onların işte filmlerinden bazı özelliklerinin birbirleriyle karşılaştırması, işte diyalogları çok hoşuma gitti. Çok keyif aldım. Nostalji duygusunu gerçekten çok iyi vermiş film. Zaten büyük ihtimalle de amaçları da bu olmuş. Diğer şeyleri onlar da arka plana atmışlar. Dördüncü sırada French Dispatch var. Wes Anderson'ın filmi French Dispatch. Wes Anderson benim en sevdiğim yönetmenlerden bir tanesi. Grand Budapest Hotel özellikle benim için harika bir filmdir. Defalarca açıp izlediğim bir filmdir. Ve yönetmenin tekniğinin belki de en iyi olduğu ve en çok fazla, bak sürekli yeni şeyler denemesine rağmen sürekli yine üzerine koymaya devam ettiği ve en çok oturduğu yapım belki de French Dispatch. İşte siyah beyazlar, animasyonlar, işte farklı ekran çerçeve boyutları, yine harika renkler ve müthiş oyunculuklar. Zaten harika bir oyuncu kadrosu var. French Dispatch'in en önemli artıları. Ama eksileri yok mu? Çok var. Şöyle, bu aşırı teknik kullanımı ilk defa bir hikayesinde çok yorucu geldi bana. Çünkü hikaye ve karakterler de sürekli değişiyor. French Dispatch bir gazetenin 3 tane haberini asıl olarak anlatıyor. 3 tane farklı hikaye, birbirinden bağımsız hikaye izliyoruz yani. Ve hem hikayeler değişirken, sürekli karakterlere adapte olmaya çalışırken hem de bir yandan böyle tekniğin sürekli değişmesi çok yoğun, yer yer güzel ama aynı zamanda da çok yorucu bir deneyim çıkarıyor ortaya. Ben o açıdan gerçekten hak veriyorum. İşte hani Arka planda sürekli bir sesler var. Siz karakterleri anlamaya çalışıyorsunuz. O anda görsel yapı sürekli değişiyor. Yani iyi, güzel ama çok yorucu. Benicio del Toro'nun hikayesi ilk hikaye. İşte bir mahkumun bir sanat eseri yapmasını hapishanedeyken anlatıyor. Bir ressam o. Ve o hikaye çok güzel. Hem çok güzel oynanmış, hem çok güzel yazılmış. Ama ondan sonra 68 öğrenci kuşağı ile ilgili Timothée Chalamet ve Frances McDormand'ın oynadığı bir hikaye var. Bu hikaye için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Bence çok yüzeysel geçilmiş. Yani bu kadar politik bir konuya giriyorsanız biraz hani bunu anlatmak istersiniz belki derinlemesine. Hiç oralara girmiyor. Yani çok yüzeysel geçtiğini hissediyorum. Üçüncü hikayede çok aşırı ilgi çekici değildi. Eğlenceli olmasına rağmen. Bir polis şefinin oğlunun kaçırılması ve burada en önemli rolü bir aşçının üstlenmesini anlatan bir hikayeydi. Yani çok fazla farklı hikaye var ve farklı hikayelerin de hepsi aynı güzellikte değil. Giderek düştüğünü düşünüyorum filmin o yüzden. Ve dediğim gibi bu tekniğin yoruculuğu da bunu maalesef bir tık olumsuz etkilemiş. Üçüncü sırada bu listede ayrıca kanalımda videosu bulunan tek film Dune var. Denis Villeneuve'ün çektiği Dune, Frank Herbert'ın kitabının bugüne kadarki kesinlikle en iyi uyarlaması. Ve harika bir görsel tasarım, harika bir tonu var filmin. Kitabının yarattığı atmosfer çok çok iyi bir şekilde sinemada karşıma çıktı. Çok beğendim. Ama en büyük eksiği de şuydu. Bunu da söyledim. Yani ben mesela bu sene herhalde birinci en iyi film bu olacak diye düşünüyordum. Üçüncü sırada yer alıyor. Daha da aşağıya da koyabilirdim. Çünkü karakterleri hani tabii ki kitapla filmi karşılaştırmak yanlış bir yerde ama karakterleri hiç anlayamadım. Diyaloglar çok çok böyle kesilip biçilmişti. Kim kimdir nedir kitabı okumamış olsaydım gerçekten fazla anlamazdım yani. Anlam veremezdim bazı şeylere. Yani görsel tonu yakalayacağız, dünyayı kuracağız şeyi çok iyi. Ama aynı şeyi hikayenin derinliğinden de beklerdim. Yani evren sadece görsel olarak iyi kurulmakla değil, aynı zamanda o evrenin tarihi, işte karakterler arasındaki ilişkiler, karakter derinlikleri, o dünyanın yapısı. Yani bu kısımlarını kitabın hep atmış, göstermemeyi tercih etmiş. Bu benim için filmin en büyük eksiğiydi. Bakalım ikinci kısmıyla beraber değerlendirince daha iyi olabilir hikayenin, çünkü kitabın yarısını anlattığı için bu film. Diğer yarısıyla beraber bir bütün oluşturmayı bakalım başaracak mı Denis Villeneuve. Evet, ikinci sırada Joachim Trier'in Worst Person in the World, Dünyanın En Kötü İnsanı isimli filmi var. Julia isimli bir genç kadının hikayesini anlatıyor. Aslında kendisini arayışı onun. Meslekler değiştiriyor, kariyerini nasıl şekillendireceğini bilmiyor. İşte tıp öğrencisiyken onu bırakıp fotoğrafçı olmaya çalışıyor. Kafası karışık. Aynı zamanda aşk hayatında da böyle kafası karışık.
Aksel isimli yaşlı bir, yani kendisinden daha yaşça büyük bir karikatüristle ilişkisi var. Ama o ilişkide onu bir süre sonra tatmin etmemeye başlıyor. Aile hayatı karışık. Babasıyla çok az görüşüyor. Annesiyle de böyle çalkantılı bir ilişkisi var. Yani bu kadının hayat hikayesini, pişmanlıklarını, kendi içinde yaşadığı çelişkileri çok çok iyi görüyoruz bence. Yani mükemmel bir karakter çalışması olduğunu düşünüyorum filmde. Ve o kadar iyi yazılmış ki size bütün duyguları, vermek istediği bütün duyguları bence çok iyi veriyor. Ve Renate Reinsve bu filmde başrol oyuncusu çok çok iyi oynamış. En iyi kadın oyuncu ödülünü aldı Cannes Film Festivali'nde. Aynı zamanda Anders Danielsen Lie çok iyi Aksel rolündeki. Gerçekten çok beğendiğim, genel olarak harika bir karakter çalışması. Kesinlikle izlemenizi tavsiye ediyorum Dünyanın En Kötü İnsanı'nı. Ve listenin birinci sırasında Ryusuke Hamaguchi'nin yönetmenlik koltuğunda oturduğu Japon filmi Drive My Car var. Drive My Car, Kafuku isimli bir karakterin hikayesini anlatıyor bize. Kafuku eşinin ölümünün hala atlatamamış, 2 yıl geçmesine rağmen üzerinden kendiyle hesaplaşamamış, bu olayı kabullenememiş bir aktör ve tiyatro yönetmeni. Kendisi Hiroşima'ya gidiyor. Hiroşima şehrinde Çehov'un Vanya Dayı oyununu yönetmek üzere oraya gidiyor. Ve orada kendisine bir şoför tahsis ediyorlar. Bu genç kadın, Misaki isimli bir genç kadın, aynı zamanda böyle sessiz, sakin ama böyle gizemli duran bir kadın. Bir süre sonra bu ikili birbirlerinin geçmişlerini keşfetmeye başlıyorlar. Ve bu şekilde travmalarının üstesinden gelmeye çalışıyorlar şeklinde özetleyebilirim filmi. Çehov çok önemli bu filmde. Gerçekten Çehovyen bir film zaten. Karakterler çok iyi yazılmış. Diyaloglar çok çok iyi yazılmış. Yani gerçekten ustaca yazılmış, kaleme alınmış bir diyalog var. Haruki Murakami'nin kısa bir öyküsünden, Man Without Woman isimli bir öyküsünden uyarlamış bunu Hamaguchi. Ama bu müthiş diyaloglar, son derece başarılı teknik ve bir de üstüne iyi oyunculuk performanslarıyla harmanlanınca bu kısa öyküyü 3 saatlik süresi olan bu filmde yani katman katman açmış. Ben izlerken çok büyük keyif aldım. 3 saat boyunca olmasına rağmen hani bir an gözümü ayıramadım. Çok çok beğendim. Bu senenin benim için en iyi filmi Drive My Car oldu. Evet, bana kalırsa yılın en iyi 10 filmi bunlardı. Tabii içlerinde izleyemediğim filmler var. İşte Ridley Scott'ın The Last Duel'ini henüz izleyemedim. Veya vizyona girmeyen filmler var. Bunların içinde Licorice Pizza var Paul Thomas Anderson'ın veya Joel Coen'in Tragedy of Macbeth'i. Hani bunları tabii ki artık 2022'de izleyebileceğiz. Ama 2021'de izlediğim filmler içinde beni en çok etkileyen 10'unu sizlerle paylaştım. Siz de kendi favorilerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Şimdiden mutlu seneler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.